Kayıt, montaj, Koko. Berat abi hoş geldin. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam burada 2024'ün son açılımında kim için buradayız? Tabii ki Berat kardeşimiz için buradayız. Arkadaş tutmuş. Sen tut beleş sandıklardan buz diyarına tek at. Olmaz. Bir de ne yapmış? 3'e kadar getirmiş. Tabii ki kubarcığımın bir takım taklaları var burada. Biz de dedik 4 yapalım. Gömçürdük geldik. En mantıklı olan yerde her zamanki gibi nihai set. Başka yerden alırız. Şimdi yok ya,
İstersen tekeli uğrayayım.
Petrole
tekelle dolandırılırız, gel.
İyi sen bilirsin.
Hadi görüşürüz bakalım.
Hadi bay bay.
Evet. Hızlı bir açılım yapacağız arkadaşlar. Bir takım planlar, programlar var. Ona mütevellit. Şöyle hayırlı olsun diyeceğiz. Bak çok çok nesne veriyor. Şöyle günün ilk onlusunu. Abi çok nesne veriyorsun ama boş nesne veriyorum be. Totemi olan var mı?
Totem yok dayı.
Bir totem motem yapmamız lazım.
Günlükleriyle aldığımız için.
Siz beleşçiler. Evet. Şöyle ben bir tekme oturuşu yapayım şuraya. Bir dakika. Vurdum. Bir şey yaramadı. Abi gene çıkmadı ya. 3 tek bir 10.
Dayı sandıktan bir çık tekrar gir.
Bir 3 tek bir 10 yapıyorum abi. Ondan sonra dediğini yapıyorum.
Çok büyük girdim ya.
Gitgide koltuğun yukarısına doğru çıkıyorum abi. Mamicim bir aydır üyemiz. Senin şansına sandıklardan girelim. Dur şuradan lan. Direkt onluyu vurdum ha. Hayırlı olsun. Abi seti meti ver ya. İki parça garanti de.
Abi parça verdi.
İki garanti, iki garanti, iki hatta üç bile garanti. Bak Barışçı'nın geçen videoda izlediğim bir olay vardı abi. Adam ne yapıyor biliyor musun? Şimdi bir tane vuruyor ya mesela. Bak hayırlı olsun. Çanta. Yılbaşının ilk çantası. Vurdu. Geldi. Mesela bak vuruyor. Tamam mı? Kapatmadan bir kere tamam diyor. Şimdi bir şey çıkmıyor mesela. Bu sefer kapatıyor. Bir daha vuruyor. Hayırlı olsun diyordu ama genelde niyeyse olmadı. Kapatmadan bir daha vuruyor. Abi olmuyor.
Sen hayırlı olsun dedin mi?
Hayırlı olsun dedim de abi olmadı ya. Niye böyle oldu ki komutanım? Biz alacağımızı aldık almaya da. 120.
Bir çık gir tekrar bas dayı.
Çıktım. Şuradan bir daha girdim. Direkt onu mu vurayım?
He.
Hadi hayırlı olsun lan.
Yani 3 parçalık bir şey verdi. Bak 2 parçalık neredeyse parça verdi.
99 oldu. 4 parça oluyor mu dayı?
Yüzde vermiyor değil mi? Oluyor oluyor. Yüzde vermiyor değil mi abi? 101'de veriyordu değil mi? Ya da boş ver ya.
Hı.
Nihai'yi ver lan. Lan kardeşime bir de nihai alım yapma lan. Kurban oldum. Hadi lan. Vurdum geldi lan. Ananı avradını senin. Tamam 2 3 4 parça garanti. Bir de materyal veriyor zaten. Materyalle işimiz yok. Reis bir tek 1 10 net info. Bir tek 1 10 olmadı.
Hayır ben boş boş götürdün ya. Ben biliyorum ya.
Onlu mu vurayım tekli mi vurayım? Neyle vurayım?
Ben biliyorum. Migros kapalı yılbaşı. Herkes kapalı.
Onlu mu vurayım tekli mi vurayım?
Ya vur onu gitsin ne teklisi ya.
Hadi hayırlı olsun.
Sen bak.
Vermedi.
Helal ver.
4.
Uce'nin parasını şeye yazalım Ali'ye.
Bu ucenin parasını Ali sana yazıyormuşuk.
Ha? Bunu diyen kim? Sen zengin. Sen kılıf yok. He?
He.
Sen kılıf yok.
Ben sorry.
Vallahi hepsi cenabet ya.
Tamam dayı gerisi de kalsın günlüklerine basar belki verir tekrar.
Bir tane daha vurur. Dur bakayım. Bu tam ona ben 100-200 bırakacağım. Sanki böyle bir tane daha böyle ucundan alacakmışım gibi geliyor ya. Hani diyor ya ucundan kaçtı diye. Hadi sonda bunu vurayım, bir daha da vurmuyorum. Koyduk mu? Babalar gibi. Ama başlık çıktı. <laughs> Başlık çıktı Allah'ım.
O da bir şey.
Ben ne dedim? Ucunda kaldı. Abi ucunda kaldı ya. Rahatta kalın ya. Allah kahretmesin ya. Neyse güzel açtık bence.
Normalde bundan sonra açılıyor işte biliyor musun?
İşte bundan sonra <laughs> bir 500 bir şey 3-5K daha lazım. Alyansına küs kafayı verdi, nihai vermedi.
Aynen.
Kafada nihai değil mi oğlum sonuçta? Niye öyle olumsuz bakıyorsunuz ki yani? Sonuçta kafada bir nihai yani. Çıkar.
Kaç parçası var dayı?
Abi 5 parçası var. Ama şeyde de etkinlikte de 4 parça var.
Satın almaya baksana. Satın alma hediyesi var ya.
Onu almış abi.
Yok bir baksana.
5000 fark var abi.
Oo çok.
Şurada ne var?
Şey, kaç parça lazım şimdi? Nihaiye gel.
Bir dakika abi.
O oradan materyal alma ha Kadir. Buz Diyarı 4 oluyor şu anda.
Lan yok. 4 oluyor zaten. Nihaiye geldim abi.
Göremiyorum daha, ekran yayın de geriden geliyor galiba.
Yayın geride ya.
Girdim abi. 4 parçası var. %50'de.
104, 4 parçası mı var? %50 de yani 50. Dur bakayım ya.
Hallettim ben ya. Bak şimdi bak. Kadir izle. John Travolta duruşu ve vurdu, gol oldu. Olmadı. Hani Badger vuruşu. Güm. Ananı satayım, çanta geldi. Parmaktan sonra gel. Abi ben yaparım dediyse.
Bir parça daha mı verdi?
Evet 5 oldu ve hala %59'da. Durun abi, ben değişik değişik şekillere girerekten bu işi halledeceğim. Siz rahat olun, bende kalın. Sadece beni izleyin. Basarken şöyle. Vay kaynanana atayım. Son iki sandık. Dur şöyle. Sıçar pozisyonda.
Benim telefonum nerede Alperen?
Ananı avradını senin. Senin gelmişine geçmişine.
Getirsene bana onu.
Son. Bak bu pozisyonda bir daha. Hadi bir daha. Tutturamıyorum. Olmadı. Olmadı yar. Olmadı yar.
Geliyorum ben dayı.
3 5. 63'e kadar çıkardım. Parça daha işime gelir. Nihaiye gerek yok abi. Kullanmam zaten onu. Berat onları yavaş yavaş yükseltirsin. Adana oturuşu reis. Vallahi Adanalı, Adanalı, Madanalı bütün alemleri yaptık yani.
Güzel.
Anlıyor musun? Laboratuvarda ne var? Şu var. Ya ölümlürse garanti de vurma efekti de hani. Envanter. Dur bakayım. Patron bir şeyler yapıyor size. Yolluk. 3, 4, 5 açacağız. Sandık mandık var mı lan bu hesabı bir kurcalaya hele bak hele bak hele bak. Bak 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 bak. 107 5 3 8. Erkek ya, basayım diye neler yapıyor görüyorsunuz. Sponsorumuz ST Gubar'a çok teşekkür ediyoruz ve kaldığımız yerden son sürat devam ediyoruz. Evet, bir onluya geldi, harcamaya başladık bile.
Geldi mi?
Bir onluya semt oturuşuyla bu işi çözdük. Semt oturuşuna sanki bir onlu daha gider ya. Ya kaç vuracağım? Kaç kuponumuz var? O 3. Dur şunu bir vur. Gecikmeli geliyor. Bak şimdi. 3 kere vurduk ya. 3 iptal. Bir onluya çözdük bu işi. Neyse.
Hadi bakalım.
Şu pozisyondan
Nihai verirse çıkar bu şeyi de alırız.
bir parça daha aldık. Bombayı da aldık. Abi 4, 3, 4, 3, 7 parça oluyor ya.
Bum.
3 parça daha çıkartırsın sen oradan dayı.
Ya sen onu çıktı bil. Geldi bir tane daha. Yok. Nasıl oldu lan o? 4 3 7. Ha 7'ymiş. Allah kahretmesin, ben yanlış yere bakmışım. Bir dakika. Tam kurtarıyor lan. Evet geldi, hayırlı olsun. Bir de dur efendi oturuşu yapayım dur şöyle. Yemedi. Bu da efendi oturuşuydu. 5 3 daha ne yaptı? 8. Bize ne lazım?
8. Bir tane daha lazım dayı.
Bize ne lazım? Bir tane mi ya Kadir sen? Sen kiminle raks ediyorsun ya? Nerede lan PUBG? Bak aldım saya.
Sayıyorum hadi. Bu hangisini isterse sıkar isterse sıkarı.
41 oldu lan. Garanti. Bak. Hiç oturmayacağım da elimi de cebime koyacağım şöyle. Al. Hayırlı olsun. Pardon abilerim. Neyse tamam.
Ne oldu lan?
Olmadı. Ama bir parça aldım mı? Aldım. <laughs> Abi %40'da kaldı. Ucunda kaldı lan Kadir. <laughs> Şimdi bir dakika komutanım. Berat yaz lan. Ne istiyorsun? 2. Set artı silah alabiliyoruz. Hangi silah?
Veya hangi seti beğeniyorsa ikinci seti beğeniyorsa ikinci seti alsın.
He, şu da var.
Geri dönen var ya.
6-3 böyle de yapabiliriz yani. Bu set. Bu set güzel ya gacı. Hangisini istiyorsun?
Bu da güzel. Diğeri de güzel de diğeri oynanacak tipte değil.
Oynatacak cinste. <laughs> Bir dakika, hiç senin nihai setin var mı? Bir adamın ona bakak bakayım bir. Abi hiç nihai seti yok. Bence kesin birini alalım.
O zaman ilkini al dayı. Kafalığı da var ya. Set halinde olur.
Bu yeni geleni mi?
Kafalığı da çıktı ya onun.
<laughs> Tipe bak. <laughs> Berat şimdi şöyle düşünüyoruz. Almışken set olarak alalım. Zaten şimdi öncelikle Berat kardeşime Buz Diyarı 4 seviye hayırlı olsun.
Onu yaptık. Sıkıntı yok. Şimdi biz de diyoruz ki Scar nihai. Tamam. UMP'de neyin var lan senin? O zaman tamam. Scar nihai diyor abi. Yeni nihainin işte öteki bu Scar da şeyi güzel yani. Adını siz söyleyin.
UMP efekti falan var ya dayı.
He? Neyi var?
Yükseltilebilir UMP'si varsa Scar al. Bir tane de Scar olsun.
Vallahi var diyor da nasıl bir UMP'si var hemen bakıyorum. Lan basmamış bile abi ya.
Tamam onu basar zamanla ya.
Ama şu Kadir.
Tamam bende de aynısı var dayı. Ben de aynısını kullanıyorum.
Ya şimdi bana gömçürttüreceğiniz. Bilmiyorum.
Vallahi dayı ben dayandım.
Scar'ı var mı?
Bugün biliyorum yani kaçlık olduğumu. Karı yok.
O zaman Scar ve yeni gelen nihai'nin setini tamamlayalım aynı zamanda. Doğru mu?
Aynen.
Berat'ıma hayırlı. Hem de zaten çantası mantası da çıktı. Hayırlı olsun.
Aynen.
Yeni gelen seti tamamladık. Scar da hayırlı olsun. Ulan 10 parası daha olsa şey alacak. Takasta neyi var? Scar'ın parçalarından. Neyse 15 var. Sen onu kalanını değerlendirirsin bence. Kanımca kararımca.
Yani değerlendireceğiz.
Allah bizi kahretmesin Kadir. Allah bizi kahretmesin Kadir. Çocuğu şurada bıraktık yalan. Biz nasıl insanık lan? Ya Kadir.
Dayı.
Kadir. Kadir.
Vallahi ben dayandım.
Lan dayanması problem değil. Ben fark etmedim.
Dayı normalde kaç kaydı?
Ya ayıp oldu. Çok ayıp oldu.
Mustafa abi hemen taşın altına bir elini koy.
Onun Kadir abisi burada.
900 UC sadece.
Ver.
Kadir.
Efendim abi. Çok büyük bir hata yaptık ya.
Bir 600 UC al.
Ben hallettim abi.
Bir 600 bir 300 al. Ben atıyorum sana.
Tamam ben hallettim abi. Tamam.
Tamam sen hallet, sıkıntı yok. Ne fark eder?
Bir dakika.
Yayını izliyorum ya, yayın bana gecikmeli geliyor o yüzden.
Bak Berat bak kredi çekip sana basıyoruz ha.
<laughs> Lan keşke almasaydık anasını satayım.
Vallahi ben de hiç fark etmedi. Şşt, Alperen.
Şimdi sete atarsa veya neyse UMP alırız belki. Güzel bir ucu verirse.
Tamam. Açıyorum.
Güzel bir ucu atarsa. Aç abi. Aç.
Aç oradan bir 6000 UC.
Vermedi lan abi.
Hadi lan.
Şimdi aynı sıra devam edeyim mi?
Ne kadar olur?
Materyal alırım.
Evet. Materyal ya da UMP'yi alırsın.
Ya da UMP'yi alırız ya.
Basıyorum.
Şimdi nihai verirse var ya oturur ağlarım.
Zaten
Vallahi az öyle olur lan Kadir abi.
Scar'ı verirse üzülmeyiz.
Direkt 3 geçli vuracağım.
Scar'ı da aldık gibi.
3 parça dönecek ya abi. Olmadı. Hadi lan.
Animasyonu geç ver lan.
Nihai de parça veremiyor.
Bir daha animasyonu geç.
2 parça oldu lan zaten abi.
Bir parça.
Verdim.
Oldu oldu. Tamam, hayırlı olsun.
Şu en alttaki
UMP'yi de aldım. UMP'yi de aldım. UMP'yi de aldım. Artık abi burada bence bırakalım.
Ananı satayım.
Aldık aldık, tamam abi bitti.
Aynen.
Burada bırakalım çünkü aşağıda %100'de. Oğlum UMP'yle bir sen oynatır mıyız lan?
O ucu da günlüklerine falan bakarız.
Rahatta kal abisi.
tam bir UMP'de bana alın lan o zaman.
Hadi hayırlı olsun. Sormuyorum bile. Bu arada 42.
Hayırlı olsun Berat.
Berat'ım hayırlı olsun. Bak var ya tam 3 parça.
Güle güle kullan.
Bak 3 parça aşağı 2'de kaldı, her şey çiçek. Gördünüz değil mi sanatsal çalışmayı?
Aynen.
Onu da harcayacağım. Sanatsal çalışmalarımızı.
Günlüklerine olsun lan.
Yok lan UC değil.
Daha harcama harcama günlüklerinden şah.
Yok lan durun oğlum, bir sakin olun.
Yok küçük. Hayır hayır.
Vergiyi aldım oğlum, vergiyi. Evet arkadaşlar, Berat kardeşimize yeni silahları. 10 silah vardı. 12 yaptık. UMP'si var artık. Bunu da artık kendi.
Eline de al da.
Küçük parçaları birleştir de bir.
Oo, evet. Evet. Berat yalnız bu biraz sıkıntı be kardeşim benim be. Yani bu seni incitir ha, ben sana diyeyim.
Kafalığını da tak.
<laughs> Bu seni incitir Berat. <laughs> Şuradan iki tane de materyali var.
Hı.
İki materyalleri artık o istediğine basar.
Temiz oldu.
Ya Scar'a bas. Ya Scar'a bas ya UMP'ye bas.
Yani,
Oy duruşuna sevsinler seni. O ona bastım, boş verin.
yani ben de yiyeceğim abi. Kıskandım abi.
Abi duruşa bak.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Berat kardeşimizin hesabını daha bu şekilde fullemiş bulunmaktayız. Nihai setini, Scar'ını, UMP'sini, her şeyini aldık. 647'de kendisine UC bırakıyoruz. Günün ilkleriyle bu nihaiyi bir daha çıkarırsa materyal alır. Belki de tekrardan buradan bir Scar çıkarır. 2025 ona inşallah böyle şanssız, bahtsız, bedevisiz geçmez. İnşallah daha güzel bir günler görür diye düşünüyorum yani. Bir en kötüsü bu yani. Daha ne olabilir? Dibine kadar her şeyi paramızdan aldık. Yani bize bir tane böyle hayrat yapmadı çanta dışında. Vermeyen PUBG utansın dedim. Buna da bir
PUBG çok iyi yaptı bu gece bu çocuğa var ya. PUBG resmen Berat'a hainlik yaptı.
Eren ben ne iş yapıyorum? Ben şeyim. Bakıyorum. Ben marketçiyim. Marketçinin yanında çalışıyorum. Elemanım.
Oo kızlar nasılsınız? Ciciş kızlar. Berat Nakular.
Oo bizim Faruk masaya bak lan.
<laughs>
Ben de gidiyorum şimdi Faruk. Arkadaşlar yayını burada kapatıyorum. Kaydı da burada kapatıyorum. Geldikten sonra ben bunun videosunu yapar atarım size. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. 2025 hepinize para getirsin. Sağlığı satın alabilirsiniz. Zamanı da satın alırsınız. Her imkanları, her şeyi satın alırsınız. Her şeyden önce para gelsin. Bir. İkincisi videoya beğeni atın. Yorum yapın. Bir de paylaşın lan. Ne olur. Hadi bay bay.